İsmim Mustafa Küçük. MK Halı ve Eş Halı Yönetim Kurulu Başkanıyım. 12 yıldır Royal Pierre Cardin Atlas'ın İç Anadolu bölge bayiliğini yapmaktayım. Öncelikle ülkemizin başı sağ olsun. Çok büyük bir acı yaşadık. Cenab-ı Allah inşallah bundan böyle bir acı göstermez. Tüm Türkiye'mizin başı sağ olsun. Biz her yıl lansmanımızı Antalya'da yapmaktaydık ama deprem nedeniyle Fapka'daki showroom'umuzda misafirlerimizi ağırlamak istedik. 300 kişi üzerinde bir katılım var. 16 yeni koleksiyon yaptık Royal Pierre Cardin Atlas olarak. Müşterilerimiz hayli ilgi gösterdi.
Merhabalar, iyi günler diliyorum. Biz İzmir'den, Aliağa ilçesinden Gürkanlar Halı olarak lansmana katılmaktayız. Ülkemizde yaşanılan bu büyük bir felaketten dolayı içimizde bir acı var. Daha acılarımızı yeni geçiyoruz. Ülkemize geçmiş olsun diliyorum. Bu bölgedeki insanlara çok büyük geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Buraya geldik. Misafir ettiniz bizi, çok güzel bir lansman yaşıyoruz. Çok güzel bir çeşitler var. Çok iyi trendi yakalamış, rentin hatta önüne geçmiş, sektöre yön verecek desenler, renkler gördük. Çok da başarılı bulduk. Çok da hoşumuza gitti.
Merhabalar, ismim Erol Gülenç. Erol Halı olarak Tokat'ta 25 yıldır faaliyetteyim. Parakende sektöründe. Royal Halı kurulduğundan bu yana 15-16 yıldır bayiliğini yapıyorum. Royal Halı ile ilgili yıllardır firmamızı destekleyen, ürünlerimizi destekleyen Türkiye'mizin güzide firmalarından birisi. 17 yıl boyunca sürekli hizmet veren, yenilikte öncülükler yapan, 3-4 markasıyla sürekli bize katkı sağlayan dinamik bir firmamız. Her sene bayilerini kollayıp ürün tanıtımını, lansmanlarını yapan öncü bir kuruluşumuzdur. Memleketimize büyük katma değerler sağlıyor. Bize de oldukça destek çıkan, yeni ürünler yapan, işte ne bileyim antibakteriyeldi, tozumazdı, sigorta sistemleriydi. Bunlarla ilgili verdiği hizmetlerle bize yıllar boyunca destekleyen, para kazanmamıza öncülük yapan bir firmamız.
Pierre Cardin halı, Royal Halı, Atlas halı olarak şu 2023 yılı 21 Mart koleksiyonu gerçekten mükemmel bir koleksiyon. Şu anda çalışanların emeğine, eline sağlık. Güzel yeni ürünleri, güncel ürünleri yakalamışlar. Renkler çok güzel. 2023 yılı ve 24 yılına hedef gösterebileceğimiz güzel renkler mevcuttur. Bu renkler içerisinde güzel desenler var. Bu desenlerin çok piyasada rağbet göreceğini, kaliteli olabileceğini canı gönülden temenni ederiz. Biz de satıcı olarak takriben 40 yıldır halı sektöründeyim. Bu halı sektöründeki uzun sürede bu renkler gerçekten mükemmel, desenler mükemmel. Bunlar muhakkak iyi satış inovasyonu yakalayacağımıza çok çok eminim. Satıcılarımız olsun, bizler olsun bu konuda çok başarılı bir çalışma olmuştur. Eline sağlık Pierre Cardin ailesine, Royal ailesinin eline sağlık. Çok güzel bir çalışma olmuştur. Hepiniz için teşekkür ederiz.
Hani ürünler, şu anki ürünler koleksiyonlarda tartışılmaz bir güzellikte. Mobilya ve tonları birebir yakalamakta. Şöyle söyleyeyim, salon grubumuzdan tutun, alt grubumuzdan tutun, misafir odasından tutun, yatak odasından tutun, bütün evin her köşesine hitap edecek koleksiyonlar şu an 2023 trendinde mevcut. Çok başarılı bir çalışma bulduk. Yani teşekkür ediyorum çalışan arkadaşlara özellikle.
Buraya Royal Atlas Pierre Cardin bayisi olarak geldik ve misafirperverliklerinden dolayı kendilerine teşekkür ederiz. Yapılan ürünlerde bayağı bir yeniliğin olduğunu gözler önünde sergilendi. Bununla ilgili güzel çalışmaların olduğunu da gördük. Önceki yıllara nazaran gayet başarılı ve iyi ürünlerin çıktığını da tespit ettik. Showroomlarımızda bunları yer alması için, teşhirleri için siparişlerimizi de verdik.
Royal Halı 2023 koleksiyonuna 18 koleksiyon daha ekleyerek dekoratif alanda çeşitliliği ve renkleri çok göz alıcı. Satışlarımızın bu konuda daha ileri gideceğini düşünüyoruz. Royal Halı'ya teşekkür ederiz.
Köklü firma olan Royal Pierre Cardin Atlas markasının bayisiyiz. Ürünleri gördük. Gayet kaliteli, çok güzel. Yeni renkler, yeni trendler, dokum olarak her şeyle çok güzel, çok beğendik.